Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birazdan izleyeceğimiz yok arkadaşlar, videom bu şu anda yazdığı gibi oda vlogu. Sizin yoğun, yoğun, yoğun istek üzerine çekiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yoğun istek üzerine çekiyorum arkadaşlar. Yeni odamı da falan gösterdim. Kendinize bakın, hoşçakalın. Evet. Şu anda yepyeni bir vlogla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün oda vlogu yapacağız. İsterseniz başlayalım. İşte yukarıda gördüğünüz gibi en yukarıda robot bulunuyor. Araba bulunuyor. Kumandaları bulunuyor. Burada da yine aynı şekilde arkada da arabalar var. Burada kitaplığım. Benim şu anda kitap okuduğum Dune var. Bu kitabı gerçekten çok severim. Şu an bunu okuyorum. Şurada gördüğünüz gibi şurada Harry Potter serisi. Gördüğünüz gibi. Fantastik arabalar da aynı şekilde. Arkada da devamı da var. Şu şekilde. Buraya baktığım zaman puzzle var burada da. Benim çocuklukta oynadığım. Burada da kalemlikler, arabalar ve arkada da yine kumanda mevcut. Burada da benim kumandam var. Hep paraları koydum. Albüm var gördüğünüz gibi anaokuldan. Burada da albümler bulunmakta. İşte burada da Tabu, Twister. Kutunun içinde de Jenga var ve size şöyle bir şey göstereceğim. Madalyalarım var. Basketbolda kazandığım madalya. Hatta iki tane daha var arkadaşlar. İki tane var. Bir saniye. Şunda da bir dakika. Şöyle şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, şu şekilde. Arkadaşlar ben bunları koyup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada da işte gördüğünüz gibi kar kürem var minyonlu. Gördüğünüz gibi koyayım da şuraya. Yok, koyalım ben en iyisi. Bu da kalsın. En altına baktığımız zaman arkadaşlar bilgisayar oyunlarım var. Bunun içinde de filmler var. Bir de PlayStation 2 oyunları var. Burada da VCD'ler var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Burası bu şekilde. Buraya döndüğümüz zaman Burada çantalarım var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kutular. Burada da Benten'in şeyi var. Şu an boş. Arkada da Legolar var. Şurada da tripodumuz var. Bu kullandığım, yani az çok kullanıyorum ama diğer tripodum maalesef ki kırıldı arkadaşlar. Maalesef ki. Şurada da küçükken oynadığım arabalar var. Burada da uçak var yanımızda. Burada da helikopterimiz var. Helikopterin kutusu. Burada şapka, çorap, donum var. Şurası da yazlık bölümü. Yani yazın giydiğim her şey burada. Buraya bakacak olursak burada da işte birkaç dosya falan var. Çizgi romanlarım var. İncansız Tanrılarımızla İncansız Ganzio. Bunları kanalı zaten çizgi roman incelemeleri bulabilirsiniz. Burada da kitaplarımız var. Minecraft kitapları, edebiyat, defterler var. Geçen sene de olduğum DMS sınavı. Şurada notlarımız var. Burada da birkaç şey var. Yani birkaç defter var. Bir de Turkish Airlines'dan biliyorsunuz. Türk Hava Yolları. Yanında da Level var. Bu 2018 yanılmıyorsam. Yok, 2019 galiba ya. Evet, yok. 2000 bakayım. Aa, 2017 baskıymış Level'ını. Şu 18. O zaman almıştım. Şu anda almıyorum Level dergisi. Almıyorum yani. Kapatayım burayı da. Buraya bakacak olursak arkadaşlar işte PSP'm. Benim PSP'm zaten videolarını çekiyorum biliyorsunuz. Tabletim. Gözlük kutum var. İki tane de bataryam var Mi. Benim Xiaomi şu an kullandığım telefon. Burada da geceleri hep bununla takıyorum. Her gece bununla uyuyorum. Yani takıyorum, uyuyorum sürekli. Burada da dijital saatim. Gördüğünüz gibi. Şurada da VCD oynatıcı var. Ben bu VCD'leri çok kullanıyorum kendi koleksiyonumda. O yüzden ben bunu kullanıyorum. VCD'leri hani soranlarınız oluyor. Hangi VCD'leri nerede oynatıyorsunuz diye. Burada oynatıyorum. Burada da kablolar var. Gördüğünüz gibi işte VCD'nin kablosu, telefonun kablosu falan filan. Burada kulaklıklarımız var. İşte benim kullandığım iPhone'un kulaklığı, bir de ayarda Android'lerde kullanılacak bir şey. Şunda da bir kulaklığı yok. Başka bir kulaklık var. Onun içine sığdırdı diye şey yaptık. Burada kırmızı bir kulaklık var ama markası Bose Base ya da Bose olması lazım. Beats değil bu arada kutusu. Kutusunda Beats kutusu var ama şey yok arkadaşlar. Yani Hani bir şeyler yok. Devam edecek olursak arkadaşlar. İşte burada yine kışlık bölümü, dolaplarımız, yani askılar bu şekilde. Şöyle bir şey göstereyim size. Bakın böyle çekebiliyoruz. Şu şekilde. Evet. Burada da kıyafetler gördüğünüz gibi. Altta da pantolonlar var ve asıl sizin en çok beğeneceğiniz tarafa geçiyorum. İşte gördüğünüz gibi beğeneceğiniz taraf burası. Şurada gördüğünüz gibi basketbolda aldığım kupa var. Çok güzel kupadır. Burada da yanında da bir tane NBA topu var. Burada da uçaklarımız var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi koleksiyonum. Şu şekilde göstereyim size. Aşağıdan yukarıya. Gördüğünüz gibi harika bir şey. Bir de şöyle bir şey göstereyim size arkadaşlar. Bir saniye. Bir de akşamları bunu açıyorum ben. Buralar yanıyor. Yani buralar direkt olarak LED ışık olarak yanıyor. Gördüğünüz gibi DVD'lerim burada. DVD'ler nerede diye soranlar olursa DVD'ler direkt olarak aşağıdan yukarıya doğru. Burada altta da okul kitaplarım var. Kalem kutum var, NBA. Bir tane daha kalem kutum var. Bunu kullanmıyorum. Ben bunu kullanıyorum. Burada da defterlerimiz var. Bayağı bir defterlerimiz var bu arada. Bayağı yani. Gördüğünüz gibi defterler de bu şekilde. Devam edecek olursa arkadaşlar, sizin bir başka beğeneceğiniz taraf burası. Burada da VCD koleksiyonum var. İşte burası, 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 burası ve burası ve son olarak arkadaşlar PlayStation 4 oyunlarım bu şekilde. PSP oyunlarım da yanında. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Aşağı koyacak olsak arkadaşlar işte PS oyuncaklarım var. Arabalar da var bu arada. Gördüğünüz gibi. Şu Nemo benim çok sevdiğim bir, <laughs> çok seviyorum ben bunu. Bu izlerlerimiz biliyorsunuz oyuncak hikayesinden. Gördüğünüz gibi Ratatouille, Remy. Çok tatlı bir hayvandır. Arkada da şey var. Sevimli canavarlardan Mike Wazowski ve Sully var. Sullivan diye telaffuz edebiliriz. Manny var. Muz Devri serisinden biliyorsunuzdur. Bir de Scott. Gördüğünüz gibi. Minyonlar, Çılgınsız ve Minyonlar serisinden bildiğiniz gibi Minyonların devam filminde çıkacaktı. Ama ertelediler koronavirüs yüzünden. Şu an koronavirüs hala devam ediyor. Adventure Time'dan bildiğiniz Limo burada. İnanılmaz Aileden Lastik Kız. Arkada da Dart oyunu var. Bunu çocukken çok oynardım. Arkada da benim eski odamda gördüğünüz gibi pano bulunmakta. Çukur şey yapmışım, bir de basketbol yapmışım.
Bilgisayarımı zaten daha önceki yerlerde göstermişimdir bu arada. Yani daha önceki yerlerde göstermişimdir. Bilgisayarım şu şekilde HP, klavye Logitech. Bu da Logitech ama şu an bunun yani burada Logitech logosu pek gözükmüyor. Herhalde çıktı bir şey oldu. Bu da İstanbul şeyimiz var. Onun dışında gördüğünüz gibi bir de eski odamdan kalmış bir tahtamız var. Tahta kullandığımda bayağı eskiydi. Şimdi bu boyandı. Beyaz oldu. Kalemler, silgiler falan. Odam bu şekilde. Şöyle de size göstereyim manzarayı da. Manzarada güzel bir manzara var. Gördüğünüz gibi. Bu arada bu Xiaomi. Xiaomi bunun kumandası da var hatta. Şöyle bir kumandamız var. Kumandayla istediğimiz herhangi bir şeyi yapabiliyoruz. Mesela böyle yapabiliyoruz. Bir de ikisi de aynı anda olunca, yani şu an bu açık, bu cam açık. O yüzden olmuyor. Odam bu şekilde. Odamı beğendiniz mi arkadaşlar? Bu yeni odam. Bu arada bu yeni odam. Önceki vlogu çekemedim bu arada. Yani eski evdeki vlogu hiç çekememiştim. Burada ilk defa çekiyorum. İşte gördüğünüz gibi VCD'ler, DVD'ler bayağı güzel bayağı. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki vloglarda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir önceki vlogu izlemediyseniz sağ gidip izleyin. Kendinize bakın. Hoşçakalın.